Kalsın. Allah'ım. Ağzını dilini bağla şu münasebetsizin.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Ay bir bu eksikti.
Vallahi beyim, bu nasıl söylenir onu da bilmiyorum. Ama sizin sıkıntıya düşmenizi de istemem. O yüzden hemen size geldim.
Estağfurullah Pınar. Söyle, dinliyorum ben seni.
Oğlan işe daha yeni başladı Sultan Hanım. Nereden bilsin sizin kim olduğunuzu? Kusura kalmayın.
O vakit bunu buraya tek başına dikmeyeceksiniz Ahmet. Geç kaldım ben.
Ben tekrar özür dilerim hanımefendi sizden.
Aa Sultan Hanım hoş geldiniz. Konaktan Pınar da burada. Yusuf Bey'le konuşuyorlar. Sultan Hanım durun haber vereyim bir. Kusura bakmayın Yusuf Bey, dinletemedim. Geçip girdi içeri.
Tamam, sen çık dışarı. Hayırdır abla?
Beyim kusura kalma. Cemile Pınar'ın buraya geldiğini söyledi. Telefonlarını da çaldırıyorum çaldırıyorum cevap vermiyor. Koşup gelmek zorunda kaldım.
Niye ki abla?
Yeğenin hastalanmış.
Ne olmuş kuzuma?
Vallahi bilmiyorum. Konağa hasta haberi geldi. Ben de peşine düştüm. Ne yapayım?
Ya ne olmuş? Önemli bir şey miymiş? Hastaneye mi kaldırmışlar?
Dışarıda konuşuruz. Yusuf Bey'i meşgul etmeyeyim, gel.
Tamam, bir şeye ihtiyacınız olursa arayın siz beni.
Sağ olun beyim. Abla neredeymiş kuzum? Ay neredeymiş ne olur söyle.
Bana abla deme. Her şeyi gördün değil mi?
Neyi gördüm ya?
Bana oynama. Neyi gördüğünü bal gibi biliyorsun.
Bırak kolumu ya. Canım acıyor. Sen Yılmaz'la Havva'yı diyorsun.
Haberin var yani. İçeride de onu ötüyordun değil mi? Ha. Allah seni bildiği gibi yapsın salak. İnsan gelir, önce benle konuşur. Ne halt yemeye gittin hemen anlattın.
Ne konuşacağım seninle be? Ha? Ne konuşacağım? Baksana kendi derdine düşmüşsün, küçücük çocuğun adını veriyorsun. Adam gibi gel dışarı desen gelirdim ben.
Bak, sana yetişeceğim diye nefes nefese kaldım. Söyle şimdi. Anlattın mı Yusuf Bey'e evlendiklerini?
Allah'ım ya sen bana sabır ver ya. Ya olacak iş mi? Ha? Ya biz daha bugün nikahlandık Yılmaz. Biz daha kendimiz evlendik diyemeden bütün konak öğrenecek her şeyi.
Ya boşu boşuna hemen oldu bitti diye germe kendini. Ya Sultan abi de hoş durdu. Bir çaresini bulmaya çalışıyor. Eğer o bulamazsa ben bulurum.
Ha elimde benim gerilmek değil mi? Ama yok sen çok rahatsız olduysan benim gerilmemden ben dışarıda devam edebilirim Yılmaz. Sorun değil yani.
Sen bir gel hele otur bakayım şöyle. Siz anlatmasaydınız kendi evimde belki bir ömür sığıntı gibi yaşayacaktım. Ailem olacaklar bana kapı açtılar diye minnet duyarak hem de. Bak biz bu sabah seninle bir yola girdik. Bir imzayla karı koca olduk. Ama yeri gelecek karı kocadan da daha yakın olacağız. Elimizde ateşten bir top var çünkü. Senin elin yanınca bana atacaksın. Benim elim yanınca sana. Şimdi o yüzden eğer sen arkanı dönüp gitmezsen ben seni bırakmam. Yanında olup ikimiz için de savaşırım. Anladın mı?
Ciğerini bildiğimden hazırlıklı geldim. Al şu parayı da çeneni çek. Bak gördüğünü, bildiğini unutacaksın. Yusuf Bey bir şey sorarsa da uydurursun bir mazeret. Hele bir şüphelendir. Sadece o parayı değil, aklını alırım.
Sen canını sıkma ablacığım ya. Senin kadar beceremesem de ben de kıvırırım biraz.
Siz gitmediniz mi hala?
Beyim aradık ablamı, mühim bir şey yokmuş.
İyi bari.
Beyim, ben gidiyordum zaten, konuşmanızı böldüm, kusura kalma.
Olsun olsun. Sen o meseleyi kafana takma. Evleniyorsunuz artık, yanınızda olacağız.
Sağ olun beyim.
İzin meselesini dert etmeyin.
Siz izin mevzunu mu konuşuyordunuz?
Bu arada Cemile'yle de konuş. Murat'la Pınar 15 gün kadar olmayacaklar.
Tamam beyim.
Cin olmadan adam çarpıyorsun ha?
Olur mu abla? Sen benim hani ciğerimi biliyorsun ya. Seni yanıltmayayım dedim o kadar.
Seni lime lime ederim. Madem söylemeyecektin, ne diye sus payı istedin?
Bırak kolumu ya. Düştüğün yerden bir avuç toprakla kalkacaksın lafı kimin? Senin değil mi abla? Senden öğrendim ben. Hem sana bir şey söyleyeyim mi? Yusuf Bey'e git Havva hakkında her şeyi anlat desen de anlatmam ben. Adamın felaketi oldunuz be.
Paramı geri ver.
Aa, ayıp. Çok ayıp. Olur mu öyle şey? Şimdi ben onu balayında böyle çatır çatır yerken seni anacağım hep. Sen sakın üzülme. Hem sana bir şey söyleyeyim mi? Bu konunun bu kadarla kapandığına da şükret bence.
Bildiğin oyun etti bana. Hayır ben kendime kızıyorum. Tufaya geldim. Durumdan vazife çıkarıp nemalandı resmen.
Ya teyze bırak artık ya. Allah aşkına bırak. Başımızın gözümüzün sadakası olsun der geçeriz. Ne var? Zaten Yusuf'un verdiği paraydı. Hayra dokunmazdı. Tepe tepe harcasınlar bırak. Ya sen nasıl bir yerden döndüğümüzün farkında mısın? Nasıl bir uçurumun kenarından döndük biz? Bomba elimizde patlıyordu ya.
Bu da tesellisi işte.
Abla şimdi bu kız hiçbir şey çakozlamayacak mı? Peşinden koştum diyorsun. Para saydım diyorsun eline.
Merak etme sen paşam. Ben o kadar akıllısını barındırmam yanımda. Görüp göreceğin zeka pırıltısı bugünkü kadar işte. Bundan sonrasında ne aklı erer ne fikri sarar onun.
İyi. Artık bu meseleyle ilgili boşu boşuna düşünüp canımızı sıkmayalım. Bizim daha önemli işlerimiz yok mu? Sırada ne var?
Sen sabah aklımda benim bir şeyler var dediydin.
Şimdi ben diyorum ki... Artık evlendiğimize göre beraber bir konağa gitsek. Sen gelini olarak bir babamın elini öpsen. Nasıl olur?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.